Merhaba dostlarım. Kendi şiir kitaplarımdan şiir örnekleri sunacağım birer şiirlik videolar halinde. Bugün ilkini gerçekleştireceğiz. Benim dört tane kitabım var. Biri yayın evinde basım aşamasında. Sosyo-iktisat kitabım var. Siyasi mizah kitabım var. İki tane de şiir kitabım var. Kendi kitaplarımdan örnekler sunmaya çalışacağım. İleride belki büyük ozanların şiirlerinden de alıntılar yapabiliriz. Ee, dostlarım, kitaplarımın üzerinde belki fark etmişsinizdir. Muhammed yazar. Benim asıl adım Muhammed ama sazımla bazen alkollü mekanlarda da çalar söylerim. Kendim de alkol alırım bazen. Ee, milli değerlerimize bağlı olduğumuz kadar manevi değerlerimize de bağlıyız ve önem veririz. Ee, Muhammed adı her yerde e, zikredilmemeli, telaffuz edilmemeli kültürüyle büyüdük hepimiz bilirsiniz. Ki bu yüzdendir ki Fatih Sultan Mehmet Han sultanımız da, hanımız da Muhammed yerine Mehmet adını kullanmıştır. Mehmet Muhammed'in Türkçeleştirilmiş halidir. Onun da asıl adı Muhammed'dir. Muhammed-i Sani, ikinci Muhammed. Buradan anladığımız birinci Mehmet de adı Muhammed'dir. Şimdi sizlere kendi kitabımdan bir örnek sunacağım. Şiirin adı Yari Görelim. Sarı dağlar selam sımar eylemiş. Varalım da çiçeklerin derelim. Ela gözler uyku humar eylemiş. Duralım da bir yol yari görelim. Perçeminde güller açan o dağlar, doruğunda şahin uçan o dağlar, düşlerimde kucak açan o dağlar. Yoralım da bir yol yari görelim. Sıla yollarında mor sümbül açmış, valalı dallarda bülbüller ötmüş. Şu ömür dediğin birce muratmış, erelim de bir yol yari görelim. Bu şiirimde e, anlamını bilmediğiniz kelimeler olabilir. Örneğin vala ne demektir? Bunu biraz merak edip araştırmanızı öneririm. Söylersem kıymeti kalmaz. Biraz araştırmak lazım. Bu da size e, ev ödevi olsun. Vala ne demek? Valalı dallar ne demek? Umarım Türk edebiyat deryasına bir damla katkıda bulunabilmişimdir. Saygılarımla.